Hepinize selam T S F C. Selam. Selam. Bugün sizlerle birlikte kayak yapmaya gideceğiz. Videodan önce Sofia size bir şey göstermek istiyormuş. Biz de bilmiyoruz ne olduğunu. Evet arkadaşlar, bakın ben bu yılbaşı altının, ağacının altında böyle bir kapak keşfettim. Ama açmadım, korktum. Anne sizce açayım mı? Aç bence, ne olabilir ki? Anne bu çok tatlı. Gerçekten çok tatlıymış bu arada. Ben bunu hemen odama koyup geliyorum. Tamam, koy gel. Geldim. O zaman şimdi biz e, kayak yapmaya gitmeden önce kayak malzemelerimi kayak malzemelerini almaya gidelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Kayak malzemelerini buradan alacağız. Aa, benim kıyafetimin aynısı. Böyle kamera koymalı kasklar var ama bunları kullanmak <laughs> istemiyorum. O yerine böyle şeyimin üstüne koyamıyor muyum ya? Kaskları takmayı sevmiyorum çünkü. Ay, ben direkt bu gözlüğü seçiyorum. Ben de bunu. Bir dakika, ben orada ne gördüm? Sofia. Ne oldu anne? Sen kayak kayamayacaksın değil mi? Evet. Oturarak kayak kayabilirsin. Anne bu çok güzel bir şey. Bence de çok güzel bir şey. Hemen bunu alıyoruz. Dene bakayım bir. Aa, üstündekiyle de çok güzel uydu. Gözlük anne. Gözlük, bunu takacaksın. Başka gözlük yok çünkü burada. Ya da sana göre küçük gözlükler falan var mıymış? Bunlar rahat değil gibi gözüküyor. Rahatsa onlardan. Hangisi? Anne bu daha rahat. Diğerleri biraz zor takılıyor çünkü. Kafamdan düşüyor, büyük ya. Tam o zaman. Kulağında bunlar kalsın. Ben de sanırım mecbur şu kasktan alacağım. Kamerayı koymam lazım çünkü. Of, çok kötü duruyor bu kask ama. Başka kamera koymalı kask yok mu ki? Kaskların hepsi kötü gözüküyor aslında. Kask sevmiyorum. <laughs> Saçımı böyle içine koyunca kel gibi duruyorum çünkü. Direkt şu kulaklığımın üstüne kask, hmm, kamerayı koyamıyor muyum ya?
Koyabilsem çok güzel oldu. O zaman bere. Bere kullanabilirim. Kızım bunlar da senin için sanırım. Bunlar takım mı? Bu çubuklar. Evet takım. Tamam o zaman. Ben ikili kayak istiyorum. Ben de. Neyse ben direkt böyle giderim ya. Elimde kamerayla bir şey olmaz. Ya da kamerayı birinin bizi çekmesini isterim. Ya da sırayla birbirimizi çekeriz. Tamam öyle olur işte. Ben şimdi hemen seçeyim. En iyisi bunlar. Tekli de seçebilirim aslında. Şu uzaylı çok güzelmiş. Ben tekli seçeceğim, tamam mı? Çok güzel çünkü. Çubukları da... Bunun çubukları hangisi ki? Dur bekle ben de seçeyim. Ben de tekli seçeceğim ya. Hepimiz tekli seçtik çünkü. Bunun çubukları şu gibi hissettim ben. Hislerime güveniyorum kesinlikle. Kamera gitti. Biz en iyisi bir tane çanta alalım şimdi. Şu renkli çantayı koyalım. Sofya'nın çantasının aynısı. <laughs> Bunun içine koyalım şu çubukları. Sofya'cığım sen de koy bakalım. Yoksa biz bunları taşıyamayacağız çünkü. Ee, ben de çubuk olarak şu grileri seçmek istiyorum. Tamam. Evet arkadaşlar biz seçtik şimdi. Çubuklarımızı falan filan her şeyimizi seçtik. Kayaklarımızı elimize alalım. Yani ben ne şeyimi alacağım? Böyle aldım. Hafifmiş zaten. Tamam o zaman. Ee, biz alacaklarımızı aldık hemen. Cüzdan nerede? Ha. Ödedik. O zaman şimdi biz kayak merkezine gidelim. Evet arkadaşlar biz şimdi geldik. Teleferikle yukarıya çıkacağız. Ama ondan önce ben size doğru güzel bir şekilde çekmek için bu kaskı takacağım. Kötü durmasını umursamayacağım. Şunları şöyle kenara koyabiliyoruz sanırım. Ben tutabilirim isterseniz. Tamam.
Teleferik de birazdan gelir herhalde. Hı, durdu bile, evet. Ben şimdi bu kamerayı buraya koyayım. Bu arada arkadaşlar biz e, kamerayı kapatmıştım o sırada ama Sofya'ya da çok güzel bir e, kayak bulduk. Kayak mı denir? Kızaktı sanırım ismi, hatırlamıyorum. Bulduk işte. E, ama öncelikle Sofya daha bilmediği için o oturmalıdan kayacak. Sonra belki kayar şeyden. İşte bundan. <laughs> Normalinden. Biz şimdi hemen yukarı çıkalım. Dur bu çantanın da içindekileri alıp neyse. Anne bu çok değişik ve korkunç. Evet çünkü şey yukarıdayız şu an, bildiğin ayağımız yere değmiyor. Konuşamadım demin. Ay. Hı, tamam. Geldik. Sofya şimdi sen buna bin. Seninkiler bunlardı Sofya. Binemiyorum. Binemiyorum. Hı. Benimkiler de bunlardı. Çantayı burada bırakalım. Anne korkuyorum. Bir şey olmaz kızım. Hadi bence başlayalım şimdi. Anne çok korktum. Korkma, sadece kendini o çubuklarla ilerleteceksin, sonra aşağı ineceksin, tamam mı? Ee, ama çok korktum. Bak, ilk denemeden sonra her gün yapmak isteyeceksin bunu, tamam mı? O yüzden korkma. Of tamam. Şimdi gidiyoruz. Anne yanlışlıkla rampalardan kayıyorum. Ben de rampalardan geliyorum. Anne. on yedi saniyede gelmişiz. Gelmişiz. Ay anne çok korktum. Bir daha rampalardan gitmeyeceğim. Bence sen öğrendin, artık oturmana gerek yok. Yani çok kolay bir şeymiş. Ben de bilmiyordum bu arada kaymayı ama iki dakikada öğrendim bile.
Tamam o zaman, ben merak ettim bunu da. Bunu da deneyeceğim. Hem şimdi teleferikten çıkalım biz be. Arkadaşlar bu arada sizle konuşmayı unuttum. Ee, Allah durdurmayı unuttum. Tamam. Ee, konuşacak bir şey yok ki. Konuşmayı unuttum dedim ama. Şimdi senin tam şurada olman lazım. Ben de tam şurada olmak istiyorum. Sen de buraya geç Sofia. Ee, o zaman biz tekrar kayıyoruz. Çok eğlenceliydi. üç, iki, bir. Geldik. Bu sefer on üç saniyede daha kısa sürdü. Adrian sen niye hiç konuşmuyorsun? Şimdi diyecekler Adrian niye konuşmuyor? Aa, bir an dalmışım ya. Kayak yapmaya. Tamam o zaman. Şimdi e, daha ne kadar kaysak ki? Geçenki video çok uzun olmuştu. Bence bu da çok uzun olmasın. Hem bu videoyu bir on beş dakika falan yapalım. Şu an on dakika on bir dakika bir şey oldu. Ben şu oturarak kaymayı bir denemek istiyorum. Oturarak gideceğim ben bu sefer. Kızağa binemiyoruz şu an. Heh, tamam. Şimdi gidelim.
Anne ben gene rampadan gitmek istiyorum. Ya da korkunç geldi bir şimdi vazgeçsin, ben deminki yerime geçeceğim. Tamam, ben bu sefer oturduğum için rampadan gitmek istiyorum. O zaman üç, iki, bir. Gene on iki on üç saniye sürdü. Arkadaşlar biz biraz daha kayıp gelelim o zaman. Arkadaşlar biz şimdi bayağı bir kaydık ve şunu şuna karar verdik. Biz aslında yarın buz pateni yapmaya gidecektik ama e, dedik ki buz patenini de bugün yapalım. Yarın belki tekrar bir vlog gelir, bilmiyorum, emin değilim yarın vlog gelir mi. Biz şimdi eve gideceğiz. Buz pateni kıyafetlerimizi giyeceğiz ve buz pateni yapmaya gideceğiz. O zaman e, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar biz şimdi geldik. Ben burada bir penguen buldum. Bunu kesinlikle alacağım. Burada arkadaşlar kıyafetler varmış bu arada. Ben şunu denemek istiyorum. Çok merak ettim. Gideceğim kabinde deneyip geleceğim. Güzelse bununla kayarım belki çünkü. Ben hemen deneyip geleyim. Bunu da burada kalsın. Ben bunu sonra alacağım. Dur, ya da şurada kalsın. Ben bunu deneyip geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi bunu kabinde denedim ama çok beğenmedim. Ben de, e, şimdi tekrar gidip kendi kıyafetimi giyip, giyip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi burada oturarak kayma şeyi varmış. Yani burayı Sofia daha tam bilmiyor. Yani Sofia öğretmeye çalışacağım ama ilk başta biraz öğretmeye çalışacağım. Eğer sıkılırsa bunda onu süreceğim. Ben de yani az çok biliyorum. Küçükken yapmıştım birkaç kere. Ben de yapmıştım birkaç kere. Neyse o zaman biz şimdi girelim içeriye de. Ee, şu alet şurada kalsın. Şimdi hemen içeriye nereden gireceğimizi bilmiyoruz. Şuradan gidiyormuşuz. Ay. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Unutmuşum biraz. Çok korkunç şu an. Ben hatırlıyorum. Ay. Düşüyordum. Sofia şimdi amacımız sana öğretmek, tamam mı? Şu kamerayı şöyle koyalım da.
Tam bizi görüyorsunuzdur inşallah oradan. Şimdi Sofia bir oraya bir buraya kay, tamam mı? Anne önce diğerini denemek istiyorum ama ben. İyi tamam. Deneyelim. Allah. Ben şimdi seni bunu da süreceğim <laughs> böyle. Anne biraz yavaş olsana ya. Uçup duruyorum. Neyse anne bu çok sıkıcıymış. Sadece sen beni içiyorsun. Sevmedim ben bunu. Tamam o zaman şimdi kendin kaymayı çalış bir ilk. Düşersen tutarım, bir şey olmaz. Tamam. Ay anne çok korkunç. Dur yapacağım yapacağım. Hop. Ay. Düşüyordum bak. Ben hatırlıyormuşum bu arada. Bakın kayabiliyorum ben. Allah Sofia uçtu. Ben de uçtum arkasından. Neyse biz biraz o zaman kaymaya çalışalım. Ee, biz kayalım en iyisi. Kaydıktan sonra videoyu kapatırız artık. Neyse işte biz Sofia öğretmeye çalışıyoruz. Buraları e, durdurmayacağım. Onun yerine hızlandıracağım. Çünkü sizin de görmenizi istiyorum bu kısımları. Evet arkadaşlar, şimdi Sofia iyice öğrendi zaten, görüyorsunuz. Bir oraya bir buraya koşturup duruyoruz deminden beri. Neyse siz hızlanmış şekilde izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, şimdi biz iyice üşüdük ve bayağı kaydık, yorulduk. O yüzden şimdi videoyu kapatacağım ben. Ee, o zaman bizim bu videomuz bu kadar. T S F C sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.